Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Evet arkadaşlar, şimdi Forum İstanbul'dayız. Çok aç olduğumuz için direkt e, yemeğe oturduk. Evet arkadaşlar, e, şimdi yemek yedik. Şimdi biraz eğleneceğiz. Biraz gezeceğiz.
Say mercy, mercy, mercy me. You're about as dumb as a man can be. A walking catastrophe. That's a penny to a time. You should have thought twice before you called on me. But there's no holding in your destiny. You seem to be eternally in the wrong place at the wrong time. Yeah, you messed up. Now I don't wanna talk no more. 'Cause you're out of love. You
Teyze çek, çek.
I hear your heartbeat out of sight. Step out of the shadows and into the light. You should have stayed at home tonight. It's the wrong place and the wrong time. I'm an animal who can't be tamed. By the end of the night, you will know my name. A rush of blood into your brain. It's good to be alive. Yeah, you messed up. Now I don't wanna talk no more. 'Cause you're out of love. You can't
Aa,
'Cause you're not alone. You came knocking on the wrong door.
Evet arkadaşlar, daha demin oynadık. Ee, Feyza'la biz takımdık. Ablamla Furkan'a karşı ama kaybettik. Bence bayağı iyi de oynadık. Ee, yedi iki sürdü. Şimdi dolaşmaya devam ediyoruz. Belki bir şeyler daha kullanırız.
Tamam mısın?
Hadi. Üç, iki, bir. Ready, ready, Gelenleri.
Ne vuracağız? Neyi vuracağız? Allah!
Tamam, ben bir tanesini öldürdüm. Topla.
Top yok.
Ya deminden beri orada duruyor.
Toplar yok.
Hadi hadi. Ya ortadaki niye ölmüyor?
Ben bazılarını öldürüyor.
Top çok.
Zor.
Bitti.
Şimdi ikinci.
Ben oynuyorum maşallah.
Gelmiyor ki. Çok kaldı.
Furkan gel.
Çok zor.
One more time, one more time. Yeah.
Ben çatamadım.
Evet arkadaşlar, e, şimdi çarpışan arabalara bineceğiz. Değil mi Furkan, gel. Şimdi çarpışan arabalara bineceğiz.
Evet. Ah. Gaz nerede?
What? Gaz yok.
Tamam, buldum.
Say mercy, mercy, mercy me. You're about as dumb as a man can be. A walking catastrophe. What's a penny to a dime? You should have thought twice before you called on me. No, there's no heaven in your destiny. You seem to be eternally in the wrong place at the wrong time. Yeah, you messed up. Now I don't wanna talk no more. 'Cause you're out of luck. Oh, you came knocking on the wrong door. Knocking on the wrong door.